Sıradaki sorumuz yardımcı ögelerle alakalı. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi bizim ilk başta bir cümleye bakıp önce ögelerini bulmamız, sonra da seçeneklere bakmamız gerekiyor. Koyunlarını korumak isteyen çiftçi ağılın kokusunu kurda asla duyurmaz. Şimdi duyurmaz burada bizim yüklemimiz. Yükleme sorduğumuz ne ve kim sorusu özneyi bulduruyor demiştik. Hemen bir bakalım öznemiz neymiş? Kim duyurmaz? Koyunlarını korumak isteyen çiftçi duyurmazmış. Dolayısıyla ben buna ne diyeceğim burada? Özne diyeceğim. Peki neyi duyurmazmış? Neyi sorusu neye cevap veriyordu? Belirtili nesneye cevap veriyordu. Neyi duyurmaz? Ağılın kokusunu duyurmaz. O zaman buna ben diyeceğim ki belirtili nesne. Peki kime duyurmaz veya neye duyurmaz dediğimiz zaman A, E eklerini aldığı için biz buna ne diyeceğiz? Yer tamlayıcısı ya da diğer adıyla dolaylı tümleç diyeceğiz. Kime duyurmaz dediğimizde de kurda dediğimiz için yer tamlayıcısı diyeceğiz buna da. Asla duyurmaz, ne zaman duyurmaz veya nasıl duyurmaz sorusuna cevap verdiği için, fiili de etkilediği için buna ne diyeceğiz? Zarf tamlayıcısı ya da zarf tümleci diyeceğiz. Ee, şimdi bakalım seçeneklerde bize hangisi doğru sıralamayı vermiş. İlk başta özneyi bulmuştuk. Dolayısıyla A seçeneğini ve E seçeneğini elemek durumundayız. Hemen özneden sonra belirtili nesne demiştik biz. Belirtili nesneye bakıyorum ben. C seçeneğinde var. Devam ettiğim zaman dolaylı tümleç veya yer tamlayıcısı demiştik biz buna. Dolaylı tümleç burada. Sonrasında zarf tamlayıcısı ya da zarf tümleci demiştik. Burada hemen görüyorum. Yüklemi de görüyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. Böylelikle bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.